Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. altıncı dersimizde sizlerle tekrar birlikteyiz. Accurate dersleri nokta com sitemizin hazırladığı derslerden arkadaşlar. Accurate öğrenmenin en kolay yolu biliyorsunuz ki e, görerek ve anlatılarak yapılan eğitimdir. Şu anda biz zaten bunu en güzel şekilde yaptığımıza inanıyorum arkadaşlar. E, şu anki dersimiz altıncı derste ise sargıda e, eksen sargıyı göstereceğim arkadaşlar. Eksen sargıda e, temel sargı ve e, karşılıklı sargı gibi birinci ve ikinci hatları belirlemiyoruz arkadaşlar. Bunda tek e, tıklamayla e, parametrelerde belirttiğimiz kalınlıkta sargıları hızlı ve kolay bir şekilde yapmamızı sağlar. Dikkat ederseniz e, eksen ve e, pardon karşılıklı ve e, temel sargıda birinci, ikinci sekme vardı. Üçüncü e, tarama yönüydü. Dördüncü bitiş noktasıydı. Beşincisi de e, dekor hatlarıydı arkadaşlar. E, eksende ise tıkladığımız vakit arkadaşlar bir tek hat var. Birinci hat var. Birinci hatta karşılıklı olarak zaten yapıyor. Bitiş noktası, yani çıkış noktası verir ve e, dekor hatlarını verir arkadaşlar. Örneğin e, sargıya tıkladığımız vakit görüyorsunuz arkadaşlar. Ortadaki hat bizim tıkladığımız nokta oluyor. Kenarlarında ise arkadaşlar sargının genişliğini belirtiyor. Bu sargının genişliği normalde standartlarda, Accurate'in kendisi verdiği standartlarda bir milimdir. E ve Q'ya basarak parametrelerine giriyoruz arkadaşlar. Görüyorsanız yazıyor burada eksen sargı, sargı kalınlığı, koordinat mesafesi ve tarama açısını. Bunları kendimiz veriyoruz. Genelde bu iki birincide arkadaşlar sargımızın ne kadar kalınlıkta olmasını istiyoruz. Örneğin şu anda bir milim. Ben bunu üç milim olmasını istiyorum. Koordinat mesafesi ve tarama açısını şu anda arkadaşlar göstermiyorum size. Çünkü o ilerleyen derslerimizde parametreler olarak ayrı bir ders vereceğim arkadaşlar. Bu derste sadece e, temel e, eksen sargının sargı kalınlığının ne kadar olmasını e, duruma göre değiştirdiği için bunu en önceden göstermem gerekiyor şeyle birlikte. Sargı kalınlığı üç milim dedikten sonra tamam basıyoruz. Dikkat ederseniz kalınlaştı. Bunda da yine aynı mouse'umuzun orta tuşuna basarak arkadaşlar yaptıktan sonra orta tuşuna bastıktan sonra yine aynı şekilde mouse'umuzun sağ alt köşesinde artı işareti çıktı. Bu da e, yine bitiş noktasını belirteceğimizi yeri seçiyoruz arkadaşlar. Örneğin ben genelde başlangıç ve bitiş noktalarını bu tür sargılarda aynı yere yapıyorum ki e, düz olarak gider. Daha önceki derslerimizde de yine bu kullanmıştık. Aynı zamanda tutturma olur. Dönüşte de sargı yaparak geldiği için hem kaydırma dikişi oluyor hem de e, alt ipi alma gibi bazı problemleri göz önünden kaldırmış oluyor arkadaşlar. Ekstra uğraşları bitiriyoruz. Bitiş noktasını dediğim daha önce dediğim gibi arkadaşlar kırmızı olarak gösteriyor. Ee, tekrar bitiş noktasını belirttikten sonra dikkat ederseniz e, dekoratları gösteriyor. Örneğin dekoratları da tam ortadan istiyorum. Bakın ikinci bir yere daha koyayım. İlla ortada olması gerekmiyor. Bizim verdiğimiz yerlere göre dekoratları Hatların yerlerini belli eder. Kapattıktan sonra da arkadaşlar uzaklaşıp baktığımız vakit dekor hatların yerleri zaten belli. İlla ortada olması şart değil dediğim gibi. E, noktaları görmek için N harfine basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim verdiğim dekor hatların yerleri net bir şekilde belli. Nakış işlerken de bu şekilde yapar. İlla ortadan olması zorunlu değildir arkadaşlar. Genelde çiçek vesaire yapımlarında bu dekor hatlarını çok kullanırız arkadaşlar. Bu da ileriki derslerimizde göstereceğim arkadaşlar. Dekor hatlar da genelde yapacağımız şeylerden, yani sargılarda pek fazla bir şey yok. Tek şeyimiz bu. O da çiçeklerde büklümü falan verdiğimiz vakit, büklümlü yaptığımız vakit, yani bükülerek yaptığımız vakit S harfi gibi sanki. E, çiçeğin yaprağının ortasındaki görüntüyü üç aşağı beş yukarı alıyoruz arkadaşlar. E, eksen sargıda da yapacağımız pek fazla bir şey olmadığından dolayı e, duruma göre kullanışlı. Yeri gelip çok kullanışlı e, nakışlar oluyor. Kimi nakışlarda da kullanmıyor ama en önemli sargılar karşılıklı ve temel, ki bana göre en önemlilerinden birisi de temeldir. Ee, bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.